CHP'nin başkanları halka hizmet için her şeyi göze alınca kötü şeyler de yaşanmıyor değil. Dün Tahsin Erdem, Zonguldak Belediye Başkanımız, bir pazar yeri, o ister pazar yerini köylüler kullansın, pazarcılar kullansın, evine ekmek götürmek isteyenler kullansın. Tabii belediyeyi devraldığımız yer belli, pazar yerleri verilmiş mafyaya. Bizimkiler mafyayı, çeteyi sokmayıp pazarcıyla direkt ilişki kurunca dün makam odasında sözlü saldırı, fiili taarruz çok kötü bir şey olmadan engel olundu. Ama buradan Tahsin Erdem'in şahsında 414 belediye başkanımıza diyoruz ki bu milletin hakkını savunmak için çeteye de mafyaya da her türlü kirli ilişkiye karşı da siz böyle durun, dimdik ayakta durun. Atatürk'ün partisi dimdik arkanızdadır.